Efendim herkese merhabalar, ben İlkay Zaman, yeni bir video ile karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar, bugün yine alışveriş <laughs> vlogu çekiyoruz. Ee, yanımda kadrolu anne Melek Zaman var. Melek Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi iş?
<laughs> İyi siz?
İyi vallahi biz de. Efendim yarın küçük bir tatile gidiyoruz. Hafta sonu tatile Captiva adasına gidiyoruz. Ee, Miami'ye yakın üç saat arabayla. Ee, uçakla gidilmiyor bildiğim kadarıyla. Çok zenginseniz deniz uçağıyla gidebilirsiniz. Ama bizim deniz uçağımız arızalı olduğu için <laughs> arabayla gideceğiz. <laughs> Efendim arabayla gideceğiz. Güzel de bir otel de ayarladık. Onun öncesinde bir alışveriş yapalım dedik. Hiçbir şeyimiz yok. Gariban olduğumuz için ilk defa da denize gireceğimiz için alışveriş yapalım. Lan her gün alışverişteyiz zaten. Tam böyle ortalama Amerikan alışverişçisi olduk. Çıktık manda kafa. Alışveriş yapmadığımız günlerde alışveriş ayağımıza geliyor. Bugün ne geldi? Bir gösterir misiniz hanımefendi?
Ama bu şey oğlunun.
<laughs> Evde onun şey bedava mı geliyor?
<laughs> Şöyle göstereyim. Sörf kıyafeti var.
He, deniz.
Şimdi çok beyaz olduğu için teni bununla denize girecek.
Anam. Denize girmelik.
Bu da şapkası.
Bu da şapkası.
Kumaşı elli faktör korumalı.
Elle faktör.
Şimdi ona güneş kremi de alacağım ben.
He, hadi bir dedik ki Miami bitmiş.
Öyle çupu çupu yüzecek.
Gerçekten yani sosyete bile rağbet etmiyor. Niye çocuğu ilk denizini orada sokalım dedik. Şaka bir yana Kartal'ın e, bir kırkını yapalım dedik. Denize sokacağız. Captiva'ya gidelim dedik. Captiva güzel bir ada. Küçük bir ada. Valla Bahamalar gibi bir yer. Buraya yakın cennet gibi. Ee, orada otel bittiği için, çok küçük olduğu için yan tarafında Sanibel diye bir ada var. Oradan otel ayarladık. Oradaki oteller çok büyük, böyle beş yıldızlı büyük oteller var. Captiva ufacık bir yer. Gösteririm zaten. Ee, yarın onun videosunu da çekerim hafta sonu. Hanımefendi siz hiç video çekmiyorsunuz. İnsanlar sizden öğrebilirler artık gerçekten de.
Çekeceğim inşallah en kısa zamanda. Çok yazıyorlar. Abla çok özledik falan diye. Teşekkür ederim hepsine.
E çek. Niye çekmiyorsun?
Çekeceğim. Bu hafta başlayacağım inşallah.
Vakit mi kalıyor tosuncuktan ya? <laughs> Hiçbir şey vakit kalmıyor ki. Bana da millet diyor abi özledik mi özledik. Valla ben de özledim baktığınız zaman ama kolay olmuyor o iş yani. Ik diyor mama veriyorsun. Ik diyor altını temizliyorsun. Kolay değil o işler. İşte kırk yaşından sonra çocuk yaparsam olacağı bu galiba. Efendim alışverişimize devam edelim. Önce bir benzin takviyesi yapalım. Arkasından da alışverişe geçelim. Buyursunlar. Dayımdaki rahatlığa bak. Direkt deniz şortuyla benzincide oturmuş. Hi morning, how are you? Dayının kafa çiçek. Gelmiş mayo şortla benzincide oturuyor ya. Kafalar yemin ediyorum tam çiçek. Benim de ciğaram bittiydi. Şuradan bir cigara alayım. Kırmızı Winston alayım. Abi burası da bak benzinci ya. Benzinci böyle mi olur abi? En küçük benzinci bile böyle. Niye biliyor musunuz? Çünkü Amerika'da adamlar benzinden değil marketten para kazanıyorlar. Excuse me. Adamlar marketten para kazanıyorlar abi. Go ahead, no problem.
Peki. <laughs> Gülüyor ya, kafalar güzel. Kafalar çiçek. Ulan ülkede yüzümüz gülmüyor. Bunların yüzü gülüyor ya. Allah kimsenin yüzünü somurtmasın, o ayrı tabii bir şey de. Herkesin yüzü gülüyor abi. Çiçek gibi kafalar. Buranın yemekleri de güzel oluyor bu arada. Burgerleri güzel, salataları güzel, sandviçleri çok başarılı. Her şeyi satıyorlar abi. Dediğim gibi marketten asıl para kazanıyorlar. Bu böyle özel şehirler arası falan değil. Bizim evin dibindeki market burası yani. Benzinci. Sigaralar da bunlar abi. Değişik değişik sigaralar var. Şunlar tütün mesela, yuvarlak olanlar. Şunlar mentollü. Bizde mentollü yasak biliyorsunuz. Nasıl gerzekçe bir şey ya. Sigarayı yasaklansanız arkadaş niye mentollü yasaklıyorsunuz sadece? Diğeri sağlığa faydalı mı? Hepsi sağlığa zararlı. Neymiş? Katkı maddesi çokmuş. Ulan şu Marlboro'da yirmi otuz tane katkı maddesi var be. Belki daha da fazladır yani. Bilimsel konuşmuyorum şu anda salladığımdan.
Yellow one
Ya milyon tane katkı maddesi var yani sonuçta.
and the brown one, the, the blue down there, the yellow pack.
Aman ablamın istediğini verin, ağzınızı burnunuzu kırar valla.
Yes.
Bak onu ver. Yanındakini de ver.
Just one. And then the blue and the brown, the long one.
Bir tane ondan. Yanında bir tane mavi olan. Bak bak kahverengi bak bak. Heh.
Yes.
Ondan da bir tane. Heh. Ablam karton karton alır, rahat edersin. Mentollü Marlboro'lar başta. Genellikle ağırlıklı Marlboro. Camel var. Camel pahalı ama bu arada onu da söyleyeyim. Ee, Camel'lar ucuz değil. Ee, böyle değişik değişik markalar var. Newport falan var mesela, böyle değişik. Laz Marlboro'su var. Elem. Türkiye'de hala var mı bilmiyorum. Yalnız taş oldum hacı. Winston'a salladım. Winston satılıyormuş ya. Allah belanı kaldırsın. Vallahi varmış Winston. Hem de kırmızı da var. <laughs> Ablam hala sigara alıyor ya. Bu da tam bir geri zekalı. Aradığını bulamadı kadının. O onu onu diyor. Yok şimdi likite döndü ablam. Ne yapacağı belli değil. Juul likite alıyor galiba. Evet, Juul'ler burada. Ya elektronik sigara falan burada çok ucuz. Baksana Juul burada ayağa düşmüş durumda. Türkiye'de abi zaten her bok Türkiye'de pahalı. Onun dışında her yerde gayet ucuz her şey. Juul ucuz. Ondan sonra bu likitler ucuz. Bu vaporlar dedikleri buhar makinaları. Onların e, şeyleri ucuz, likitleri, sıvıları ucuz. Can I get a Marlboro Light Short? Uzun zamandan beri de ilk defa peşin veriyorum ha. altı seksen sekiz olması lazım. Bakalım. Ne kadarmış? altı doksan yedi. Thank you. altı doksan yediymiş. Burası ucuz. Bu Vava ucuz satıyor sigarayı. Publix Market'ten karton alıyorum ben. Genellikle karton alıyorum da bugün arabaya almayı unutmuşum. Ee, yetmiş yedi dolar Publix'te. Burada altmış sekiz dolar tax'le beraber. Arada bir paket sigara fark var. Thank you. You have a good day. Efendim, Amazon eğitimlerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Bugüne kadar eğitim verdiğimiz herkese dolar kazandırmayı, dolar geliri elde etmeyi başardık çok şükür. Daha önce de söylemiştim. Kur kur yapacağım, kontenjan açacağım demiştim. Şimdi yine bir elli kişilik kontenjanımız açıldı.
Video açıklamasındaki linkten ya da ilkay zaman nokta com slash eğitim linkinden siz de eğitimle ilgili detaylı bilgi alabilirsiniz ve eğitime hemen başlayabilirsiniz. Bu eğitimi özel tasarladım, bir yılımı aldı ve Türkiye'de eşi benzeri yok demiştim. Eğitim alanlar bunu gayet güzel anladılar, gördüler. Şuradaki linkten siz de bugüne kadar eğitimimizi alıp dolar geliri elde eden öğrencilerimizin deneyimlerini izleyebilirsiniz. Birebir kendi ağızlarından. elli kişilik kontenjan için acele etmenizi tavsiye ederim. Çünkü ben kontenjanları kısa tutuyorum, az ve öz tutuyorum. Daha iyi, daha net eğitim vermek adına ve hemen tükeniyor. Video açıklamasındaki linkten ulaşabilir, siz de eğitime hemen başlayabilirsiniz. İlk item'ı aldık. Şimdi sıra ikinciden nose ring alıyoruz efendim.
Düştü hızmam.
Namı diğer hızma. Bakın hızma. Hızma. Hanımefendi hızma yerini gösterir misiniz lütfen?
Ya.
Lütfen rica ediyorum.
Ya saçmalama.
Lütfen rica ediyorum. Şöyle bir yakın çekim yapacağım.
Ya. Patates gibi çıkıyor oraya, gidecek mi beni?
Ben sanki Brad Pitt'im.
<laughs>
Hayret bir şey. Bu ne, kanca mı satıyorlar? Ne satıyorlar aşkım?
Halka mı alsam bilemedim de önceden halka vardı ya.
Bu ne ya? Tekne çapası gibi. O kenarındaki ne? Sokma şey mi yapıyorsun onu? İttiriyor musun? Ne yapıyorsun?
Takıyorsun kapatıyorsun küpe gibi aynı.
Ha şunlar sadece şeymiş. Ben de şunlar da var zannediyorum. Şöyle bir değişik.
Ha yok. Ha, o gösteriyor burundaki şeyini.
Aa, hızma.
Ha şu güzelmiş taş.
Ay bayıldım ona. Öldüm öldüm. Hemen alalım.
Ya Allah'ım ya. Bir dakika, bu nasıl takılıyor şu kancalı, onu anlayamadım ben.
Aa, bunun kullanma kılavuzu var mı acaba?
Ya. on üç dolar. on iki doksan dokuz.
Kaç tane var? Bir tane mi?
Bir tane var bunda.
Ama o büyük.
Bu halka, evet.
Ha. Bir de nokta nokta olanlar vardı.
Şunlar, bunlar çok uyguna geliyor yalnız, on yedi dolara altı tane alıyorsun. Yani normal, evet, gümüş böyle tekli hızma takanlar bilir.
on yedi dolara altı tane.
Türkiye'de on beş lira falan. Şunları diyor o.
dokuz yüz yirmi beş herhalde değil mi bunlar? Gümüş.
Evet evet, dokuz yüz yirmi beş yazıyor zaten. Şeyde de, ha bak şuralarında yazıyor hep dokuz yüz yirmi beş diye.
Evet yazıyor.
Şunu alayım o zaman.
Son kararınız mı efendim? Kendiniz için mi düşünüyorsunuz? Hediye paketi mi olsun?
<laughs>
Bir de uygulanacak alanı bir görmek istiyorsunuz.
Gördün.
<laughs>
Şurası.
Neresi? Yakın çekim.
Şurası.
Evet gördük efendim.
<laughs> Böyle kes, iğrenç.
Beneklerinize kadar gördük. Tamam.
<laughs>
<laughs> Ablacığım çocuk şortları, çocuk mayoları, güneş kremleri buyurun. Buyurun abla. Abla hoş geldiniz. Carter's'ız, Carter's dünya markasıyız.
Sünnet nişan yok mu?
Efendim?
Sünnet nişan.
O da var abla, mevlüt de yapıyoruz.
<laughs>
Hepsini yapıyoruz. Buyurun ablacığım geç. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bir alana hiç bedava. Burası da en çok geldiğimiz yerlerden bir tanesi. Carter's. Seviyoruz bu markayı. İçinde bir sürü antrin kuntrin şeyler var. Baksana bunların hepsini aldık anasını satayım. Topladık ne varsa. Her kustuğunda yeni bir şey giydiği uçun Doğal olarak daha ayakkabılara gücü yetmiyor efendim fiziksel olarak. Onlar da olacak. Neymiş?
Güneş kremi yokmuş bebek için.
Allah belasını versin. Bu markadan nefret ediyoruz ya. En sevmediğimiz yer burası ya. Bir daha gelirsek iki olsun. Hiç sevmiyoruz. Kapıdan içeri girerken şey dedim. Çok seviyoruz burayı falan. Lanet olsun. Sizi kınıyorum ve çıkıyorum. Yarın yine geliriz, merak etmeyin. Hain FETÖ'cü Carter bizi dışarı attı. <laughs> Kim yanlış yaparsa, sıkıntı çıkarsa FETÖ'cü. Yapıştır gitsin.
Tabii canım.
Hainler ırkçılık yaptılar.
Dış minnaklar.
Güneş kremi vardı, dış minnaklar bize satmadı.
Ha tam dış minnak oldu yalnız bu. Çocuk kıyafeti satıyor ya, minnak kıyafet.
Evet, hadi gidelim de bir şeyler içelim. Carter'da da sevgiler, seviyoruz bu arada sizler efendim. Güzel işler yapıyorsunuz ama azıcık kazıkçısınız, sevgiler. <laughs> Böylesine yorgunluğun ardından gidip hızmanıza bakalım hanımefendi. Aa bak düzgündür ya. Bambaşka bir insan oldunuz ya, yemin ediyorum ya. Nerede o eski melek, nerede şimdiki melek?
Aylardır takamıyordum yalnız, düşürmüştüm. Demek ki kapanmamış.
Melek zamanın büyük değişimi. <laughs> Dedik ki çok fazla yorulduk alışverişten. Gerçekten beter olduk. Soğuk bir şeyler içelim dedik. Tosuncuk tabii uykuya devam. Tosuncuğu sinekliği de var ya. Sinekler yemesin diye. Şerefsiz sinekler yemesin diye. Hain sinekler. Arkadaş dedik ki şurada oturalım. Ya burası böyle sağlıklı bir yer. Delicious Raw diye bir yer efendim. Sağlıklı ürünler satıyor. İşte chia tohumları, likit oksijen. Mesela ben likit oksijen aldım. Ondan sonra da Pink Pleasure falan böyle. Ama bildiğin gımız getirdi. At kanı içirecekler lan bize. Bu ne ya?
Kımız.
Kırdın gımız içiyoruz. Gımız içip kılıç kuşanacağız birazdan. Hadi bir deneyelim efendim. Tekrar hoş geldiniz demek istiyorum. Çin çin. Evet bakalım nasılmış.
Aa benimki çok güzel.
Aman tanrım benimki leş.
<laughs> Gerçekten mi?
Allah da bunu yapanın belasını versin. Bu ne lan? Zehir zıkkım doldurmuş içine yollamış ya.
Çok yoğun zencefil var içinde.
Zencefili direkt zencefilin üstüne kurmuşlar her şeyi zaten.
Ama çok iyi yağ yakar.
Ne yağ yakar? on bir dolar verdim ben buna ya.
<laughs>
Böyle yağ yakmanın Allah cezasını versin ya.
O yağları yansın diye mi alıyorsun sen, değil mi?
Ben bu yağları yansın diye mi alıyorum ya?
Hmm. Benimkinin tadına baksana.
Hemen bakıyorum. Bakayım.
Beğenmediysen değişebiliriz ama kolajen de var onda.
Hmm, seninki harikaymış ya. Vallahi süpermiş. Benimki var ya, yemedim leş ya. Efendim günü neyle bitiriyoruz? Tabii ki de alışverişle bitiriyoruz. Günümüzü alışverişle bitirelim. Yani öğleni alışverişle bitirelim. Daha devam eder. En sevdiğim marka Boar's Head. Şimdi logosunda domuz görüyorsunuz. Diyeceksiniz ki domuz eti onlar yenmez falan. Sadece domuz satmıyorlar. Normal dana da satıyorlar. Kuzu eti de satıyorlar. Hindi de satıyorlar. Tavuk da satıyorlar. Ne varsa satıyorlar. Millet yazıyor hep böyle. Abi o yediğin etler tamam ama yanında işte domuz eti de kızarıyor. Onların aynı yerde kızarıyorlar. Şudur budur. Yok bir tane kadın yazmış. Yıllardan beri Amerika'dayım, burada helal et yok. Yaşamayın o zaman arkadaşım. Niye yaşıyorsunuz burada ya? Çıkın gidin helal etin olduğu yerde yaşayın ya. Yiyene niye karışıyorsunuz abi? Ben normal sığır eti yiyorum. Nerede yapıldığı da umurumda değil anasını satayım. Sağlıklı olsun, düzgün olsun yeter.
Yaşamayın ya, başkasının yaşamına da karışmayın. Allah mısınız, sorgu meleği misiniz? Size ne ya? Bayılıyoruz böyle milletin dinine, minine, özeline karışmaya. Hastayız ya. Nasıl atar yaptım ama. Ay yavrum benim be. Koçum. Oğlum bir sipariş alın. Bu arada peynirleri de güzel oluyor Boar's Head'in. Havarti peyniri özellikle seviyorum. Yani diğer peynirlere çok fazla provolon var mesela. Sandviçte tane gidiyor ama Havarti sandviçte bile daha iyi gidiyor. Hele hele tosta da süper bir tat veriyor. Bizim taze kaşardan da alıyoruz Türk marketinden. Ama onun yeri başka, bunların yeri başka. Ama favori kaşarım ne derseniz eski kaşar abi. Ayak gibi kokacak böyle var ya. Üf, ne yerim be, hastasıyım. Bir de beyaz peynir. Beyaz peynir olmadan kahvaltı benim için anlamsız ya. Atarlı dayı geldi, bak bak hareketlere bak bak bak. Şu Japon'dan ben sipariş vereyim. Gel bakayım dört göz. Gözlük. Hi, how are you? Şimdi önce beef bologna alacağız. Bildiğimiz salam aslında. Aha da malzeme bu. Bir pound işte, dört yüz elli gram. Güzel abi. Saf dana eti, güzel et. İyi jambon. Eğer varsa etrafınızda Boar's Head burada yaşayanlar, bu beef bologna'yı kesinlikle tavsiye ederim. Deneyin. Aman diyeyim, Türkiye'de bu kadar böyle salam almayın ha. Hacize gelirler eve valla. Türkiye'de denemeyin yani. Amerika'da ya da Avrupa'da bir yerdeyseniz deneyin. Türkiye'de bu kadarı zararlı biliyorsunuz. Kesenize, kendinize değil. Efendim bu da dilimli havartimiz. Çok güzel ya. Hakikaten güzel iş. Temiz iş. Efendim arabada başladık, arabada bitirelim dedim. Çok sıcak, klimasız duruyorum. Ses girmesin diye hemen kapanış yapacağım. Sizden de en kısa zamanda video bekleniyor efendim.
En kısa zamanda gelecek.
Bunda. Aa, hareketlere bak. Görüşmek üzere en kısa zamanda yeni video ile. Saygılar, sevgiler efendim. Hoşçakalın.